Herkese merhaba. Yine bir K-pop oyunuyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Daha önce de oynamıştık bunu diye hatırlıyorum. Bildiğin şarkılarla parmağını indiriyorsun. Oynamıştık ve ben hatta karıştırmıştım sanki parmaklarımı. <laughs> Bildiğimiz şarkıda parmak indireceğiz. Bunu böyle TikTok'ta falan da biliyorsunuzdur. Çok fazla olan bir oyun. İnşallah bildiğim yerlerden gelir.
This time we're going to be learning Wealthy Level. You enjoy it, and without further ado, let's start.
Dur. <laughs> Fazla atladım. Başladık değil mi?
Oh my god,
Ay, if you don't know a song. Bir dakika. Bilmediğim zaman parmak indiriyorum. Pardon. <laughs> Tamam o zaman dur. Hepsini biliyorum. Dur elimi indireyim şimdi. Bilmediğim şey çıktığında söylerim.
Can't see you coming back for more, coming back for more.
Niye Twice? Herkesin son çıkan şarkılarından koymuş Twice'ın yüz yıl önceki şarkısını. Bunu baştan sona dinlemedim. O yüzden bilmiyorum sayacağım. Heh, bir de orada burada duyduğum ya da hani biraz hakim olduğum şarkılar değil, baştan sona dinlediğim ve videosunu çektiklerimi hani ona göre değerlendiriyorum. O şarkıyı da biliyordum ama videosunu çekmedim ve baştan sona dinlemedim. O yüzden bilmiyorum saydım. Tam ENHYPEN'ı geçiriyordum içimden. ENHYPEN ve ATEEZ'i geçiriyordum hatta. <laughs> Niye koymadı diye. Bunu da baştan sona dinlemedim. Ya biliyorum ama. Ya teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Normalde hep o şarkının o kısmı gelene kadarki yeri koyuyorlar. Ve o benim sevdiğim o buraya koyduğu kısım gelene kadar bitiyor ve diğer şeye geçiyor. Benim de hep içimde kalıyor orasını dinleyemedim diye. <laughs> Sevdiğim yerini koymuş. Burasını seviyorum işte ben. <laughs> Teşekkür ederim. Stray Kids'ten dinledim bunu.
I know what you like, boy.
나사 빠진 것처럼 미쳐 maniac.
Hmm, beklemediğim yerden geldi. <laughs>
Maniac.
My sneakers on,
하나 둘 ready get set go. Put my sneakers on the next level. 저 너머의 문을 열어 next. I'm a loser, I'm a loser. Love you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가.
Parmaklarımı karıştıracağım yine.
내게 달려가 모든 걸 쏟아 for me, for me special.
Bunu da dinlemedim baştan sona. Niye Twice'ın hep eski şarkılarını koymuş?
내 옆에 꼭
<laughs> Baştan sona dinlemedim.
You and I is worth it. L-town to O-town, 난 높이 가줄게. 내가 바라던 세계 제일 위에 떨어져도 I wanna dance, the music's got me going.
Hmm. Ya benim ilk ARMY olduğum zamanlar falan herhalde. <laughs> Duygulandım.
운명의 화살비 속에서 마주한 내 안의 경계선. Better, better, better.
Aa, bunu dinledim. Kız nasıl dinledim? <laughs> Dinledim diye hatırlıyorum. İlk videomda bunu dinlemedim. Dinlemiştim herhalde. İnşallah.
You got me looking for attention.
<laughs> Bunu dinlemedim.
누가 뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 내가 되고 싶어. Now get me get me now. 지금 나를 잡아 아니 난 더 I love it.
İyi, eskilerden geldi ama bunu dinledim.
Oh yeah, oh yeah.
<laughs> Danslarını yapasım geliyor. Ya bunu çok seviyorum. Ha, bunu dinledim. <laughs> Şükür. Şükür bildiğim. Bildiğim bir N C T şarkısı.
서로를
<laughs> Elimi karıştıracağım kesin.
Hot, hot, hot. 어제 I'm feeling so hot. 노래 party like hot, hot, hot.
Aa, bu grubun tek bildiğim şarkısı. <laughs> Şansa denk geldi. Ne kadar çok nmixx koymuş.
너 때문에 온몸이 타올라. 너 때문에 심장이 멈. If you're ready, and if you're left, and if you're left, I wanna see it in motion.
Bunu dinledim. Ama önceki şarkılarını dinlememiş miydim o zaman? İkisini birden dinlememişimdir diye düşünüyorum. Emin olamadım.
Shy, super shy, but wait a minute while I make you mine,
Do I keep getting attracted? 자석같이 끌려가.
<laughs>
미치게 만들어. You got me like cray, cray, cray.
Ya bunu baştan sona dinlemedim. Biliyorum ama dinlemedim.
떠돌고 있어. 나의
Bunu da biliyorum ama baştan sona dinlemedim.
Yeah, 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 yeah. Stolen my heart, oh yeah. Never let go, oh, oh. 넌
<laughs> Bayağı dinlemişim gene. Hmm. Elim karışacak. Bunun klibini çok seviyorum. Baştan sona dinlemedim. Biliyorum ama dinlemedim. Ay niye indiriyordum? <laughs> Dedim elim karışacak diye. Yapasım geliyor.
Yeah, that's nobody 사랑스러운 내 tummy. 유니크한 팔과 다리.
Bunu dinlemedim. Eskileri bilmiyorum. Bunu da baştan sona dinlemedim. Biliyorum ama dinlemedim. Bunu da dinlemedim. Allah. Güzel gidiyordum. Battık bir anda. <laughs> Eskiler geldi ya. Eskileri koymayın. Allah. Battım bir anda. <laughs> Baştan sona dinlemedim ki ama. Oo. Ya biliyorum şarkıları. Ha, bunu dinledim iyi bari. <laughs> got seven'ın dinlediğim tek şarkısı bu herhalde.
Give me the drop, some money, dropping all my money, drop some money.
Eskiler yok bende. Yani oradan buradan biliyorum ama <laughs> ah, dinlemedim.
My, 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 my,
yirmi oldu. <laughs> Dinlemedim.
Ama hepsini biliyorum. Haksızlık ya. Haksızlık. Ay bunu dinledim mi? Emin olamadım. Önceden şey yapıyordum ya, böyle toplu çekiyordum ya. Birkaç şarkı. Hatta mesela B T S'i, Blackpink'i, Twice'ı, Everglow'u, o tarz böyle grupları bütün şarkılarını falan tek videoda dinlemiştim. O yüzden gitti bende onlar. <laughs> Çok fazla eski şarkı koymuş. Haksızlık. Eskiler yok bende.
Dancing in the moonlight, nobody can see. It's just no time for haters, 모두 다 집어치워버려.
O kadar biliyorum ki böyle şey oluyorum. Dinlemiş miydim acaba? Bak bunu hiç bilmiyorum. Battım. Battım. Eskiler yok bende diyecektim de bu, yeni bunu da dinlemedim. Oo, kaç oldum ya?
머리 꼭대기에서 춤춰 you dumb dumb.
Ya biliyorum ama işte. Battım bence. <laughs> Evet, böylelikle bir oyun videosunda sonuna geldik. Eskiler bende hiç yok gerçekten. Yani dediğim gibi biliyorum biraz biraz ama videosunu çekmediğim için onları bilmiyorum sayıyorum. Siz kaçta kaç yaptınız aşağıya yorum bırakın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.